Gitsin, gitsin ama giderken bir şeyler bıraksın da gitsin. Ahmet amca, He. evin var mı? Sigortan neyin var mı? Ulan ben yaşlı adamım, bu saatten sonra beni kim sigorta edecek kız? Senin sigortan vardır, onunla ikimiz idare ederiz. He, benim sigortam vardı da He. sen şimdi hepsini attırdın biliyor musun? Niye? Buldun benim gibi karıyı, kendini bana kakalayacak. He, ben kakalayacak kararım. Ben kendimi kakalayacak kararım. yapan Fantazi olarak mı lan? Hayır lan. Sen bana kese yapacağım sırtıma. Anladın mı? Bir de kayıp düşersen tutunursun. Nereye? Ee, bastona. Ha. Ya ben bastonsuz gidiyorum oğlum. Hayır. Ha baba. Ha. Sen günde kaç kere yapıyorsun şey? Geceleri. He. Geceleri üç kere yaparım. Abo çok değil mi lan? Git gezdor oluyordur lan. yüzde yetmiş gelmiş diyorlar. Lan niye kalorifer yakacaksın? Kendin kalorifer ki bu karısın. He. Ben sana sarılır mı onu? ulan? Bana <laughs> bak lan. He. Lan he. senin araban var mı? Vallahi benim arabam var ama evet. ön takımlar çalışmıyor binilmez. He. He. Geçen gün şöyle bir karıştırayım dedim. Lan de bir teselim kaldı. binerim kız. Ama çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ki. Olsun ben binerim ikiye takarım. He. Sen arkadan vurdurursun. He. Tabii. Arkamıza da iki tane adam alırız. O da kalırsa arabayı vurdururum. Anladın lan. mı? Lan. Ne var lan? Lan var. <laughs> Lan. He. Lan çocuk düşünüyor mu? Vallahi ilk yıllarda düşünmüyor. Evliliğimizin tadını çıkaralım. 5 on sene sonra yaparız. There. Amen.